Siz diyorsunuz ki çok fazla kilo almamak için, midemiz yiyeceklerimizi iyi sindirmesi için sık sık yemek yememiz gerekiyor.
<laughs> Angela Hanım, siz evet çok şakacısınız.
Bir şaka yaptım. <laughs>
Evet, sizi sormak istiyorum. Siz günde kaç öğün yemek yiyorsunuz?
<clears throat> Normalde 3 öğün yemeye çalışıyorum ama yetişemiyorum. Birçok defa 2 öğünle kalıyorum yani.
Çünkü neden onu sordum? Birçok insanlar bir öğün yemek yer.
Nasıl olur? <laughs> Acıkırım akşama kadar.
<laughs> Evet, neden öyle dedim? Çünkü birçok insanlar kahvaltıdan sonra 1-2 saatten sonra tekrar bir şeyler atıştırırlar.
Hı hı. Hı
Sonra tekrar bir şey atıştırırlar. Daha doğrusu şöyle, kahvaltı yeterince yapmazlar. Genelde işte beyaz undan yapılmış bir şeyler, bir mamul yerler, bir hamur işi bir şeyler yerler.
hı.
Ya da işlenmiş, rafine edilmiş gıdaları tercih ettikleri için çok çabuk acıkırlar tekrar ve 1-1,5 saat, 2 saat sonra tekrar bir şeyler atıştırırlar. Bir çikolata, bir küçük bir şey. 1-2 saat tekrar, 1-2 saat tekrar ve böylece bütün gün o insanın midesi bütün gün boyu çalışır.
Hı
Hiç dinlenmez. Çünkü önceki öğünde yediklerinizi daha sindirilmeden siz mideye tekrar yeni bir porsiyon yemeği gönderiyorsunuz.
hı.
Yeni bir şeyler gönderiyorsunuz. Bu defa mide şaşırıyor tabii ki. Daha midende yemek duruyor. Yeni bir şey geldi. Ne yapıyor? O daha önce yediklerinizi bırakıp yeni gelen çikolataya <laughs> odaklanıyor. Siz daha önce ne yediyseniz, mesela salata yediniz, salata tarzı bir şey yediyseniz, bitkisel gıda yediyseniz o ekşiyor midende. Ama siz hayvansal ürünler yediyseniz onlar çürüyor, tamamen çürüyor. Ve biliyoruz ki devamlı atıştırmalık gün içinde devamlı atıştırsanız eğer, o sizin öğle yemeğiniz midende 8 saat, 10 saat kalabilir ve çürür. O hayvansal gıdalar çürür. Dolayısıyla o çürük maddeler tabii ki bizi hasta eder, kana karışır, kansere kadar çeşitli hastalıklar getirir bize. Onun için atıştırmalık çok sakıncalı. Ve siz düzgün, yeterli kahvaltı yaptıysanız zaten öğlene kadar acıkmazsınız. Öğlende de dengeli bir öğün, öğle yemeği yersiniz. Akşama kadar da acıkmazsınız. Akşam yemeği zaten kilodan kurtulmak istediğiniz için biraz erken yersiniz.